Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Clash of Clans videosunda beraberiz. Clash of Clans oynuyoruz. Clash of Clans'ın dördüncü bölümü. Ee, bu, bu bölümde zaten bir konudan bahsedeceğim. Onu da diyeyim, öncelikle şu mücevher kutusunu da kaldıralım. Öncelikle ne yaptım onu söyleyeyim. Dev ilk seviyeye basıyorum gençler. Ee, şu duvarların çoğu büyük kısmını üst seviye yaptım. Şurayı da yapacağız şimdi yapacağımız saldırılarla. Bu arada klan kalemde iki tane Clash of Clans'ta da gösterdiğiniz bu yoğun ilgiden bakalım altmış iki aboneyiz. E, rahatlıkla gelebilir. altmış iki aboneden konuşacağım. Çekilişten konuşacağım bu videomuzda. Sadece onlardan konuşacağım işte. Bir dakika. Heh, tamam, şu kalktım. Bu arada yeni yeni serileri de başlayacağız. Mesela e, çıkmayan videolar adlı bir seriye başlayacağız. Mesela orada işte ne yapacağız diyeyim. Survival Games'te e, çekemediğimiz videoları, sinirlendiğimiz anları oraya koyacağız. Öyle komik bir şey yapmayı düşünüyoruz işte. O da tutulursa devam edecek, tutulmazsa devam etmeyecek. Her neyse, biz şimdi oyunumuza başlayalım. Ordu kampımda da yirmi beş tane iki tane barbar var. İki seviye, iki tane demişim. Bu arada oyuna güncelleme geldi. Hiçbir şey anlamadım ama şurada üç yıldız falan yazıyor. beş yıldız alınca bir şey falan oluyormuş. Bakalım bir. Çok önemli. Ganimet arabası beliriyormuş. Hmm, hadi bakalım. Bir iki yıldız almamız lazım bizim şu anda. Alabilirsek göreceğiz bakalım güncellemeyi de.
Tells me that it's so hard to make,
Yani sırf şu anda yıldız almak için.
and there's no way to fake it.
Çünkü ganimet için de saldıralım yani.
Everybody
Evet, şuraya saldıralım. Sırf yıldız için saldırıyorum bu arada gençler diyeyim yani. Yoksa buraya saldırmam. Şöyle barbarlarla şuraya destek verelim. Tamam. Havan onlara baksın. Şunlar da bunları alsın. Tamam, orada desteğe gerek yok. Başka ne var? Şuralarda bir şey yok. Tamam, şunların hepsini harcayayım. <laughs> Hiç duramam yani ben. Devlere bak maşallah. Tamam, aldık bile, iki yıldızları rahatlıkla alacağız. Ah, hadi bakalım göreceğiz. Nasılmış? Nasıl bir şeymiş? Değişik bir güncelleme gelmiş yani. Tamam, iki yıldızı da aldık. Üç yıldızı alalım hatta. Bir yıldız artacak mı acaba? Evet. Fatih diye bir şey de açıldı. Aha, elli bin lira. Aha, araba gelecek şimdi. Lan, araba nerede? Ha, buradan alacağız.
Oo, çok iyi gençler, çok iyi. Aa, şeyde şimdi üst seviye yapabileceğiz. Müthiş duvarları hepsini üst seviye yaptık. Evet, bu da çok güzel oldu. Tamam abi. on sekiz bin altın daha varmış. Onları da toplayalım. Çok güzel oldu bu bizim için. Güncelleme de yani güzelmiş. Ha, asker eğitelim biraz. Ee, deve eğitmeyeceğim yine ya. kırk beş tane var var.
Through the bad nights to the brighter days. I know that something good is waiting just around
yirmi beş tane de okçu. Bunlar olsun. Ben size geri döneyim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Askerlerimiz oldu şu anda. Hmm, o konu, şu dediğim konudan da bahsedeyim. Şimdi altmış iki abone olduk. Bunun için hepinize teşekkür ederim. yüz abonede bildiğiniz gibi bir adet çekiliş yapacaktık. Çekilişimizin şeyi ise bir adet Minecraft Premium hesabı vereceğiz. Bir adet de C S G O hesabı vereceğiz. yüz aboneye özel. Ee, yüz abone olunca bu çekilişi yapmayı planlıyoruz. İnşallah yaparsak biz size haber veririz, yapamazsak da yani büyük ihtimalle yaparız ama yapamazsak bilmiyorum yani. Ertelenebilir belki. Her neyse işte öyle yapacağız gençler. Hmm, ben de şu an saldırıma başlayayım. Sonra da videoyu bitirelim. Bu videoda böyle güzel bir video oldu. Yani <laughs> konuşamadım pek fazla ama olsun. Oha. otuz altı bin. Klan kalem boş. Lanet olsun adamım. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu savaş. Yo ye. Dı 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 dı. Burayı alırız lan. on iki bin. Alırız vallahi alırız. Saldırın aslanlarım. Okçular da arkadan şöyle. Onlar da şurayı oyalasın. Tamam. Bakalım alabileceğiz mi? Öyle cesur yürek gibi saldırdım ama büyük ihtimalle alamayacağız. İnşallah alırız. Bu arada e, montaj, e, bilgisayardan çektiğimiz videoların montaj programı bozuldu. Yükleyemiyor Anıl onu. O yüzden de montaj böyle değişirse, değişiklik anlarsanız kusura bakmayın. Montaj programı yükleyemiyoruz. Bozuldu. Anıl bilgisayarına format attırdı. Bakalım yüklemeye çalışacak ama bozuldu yani. Abi hadi yüzde yüz olabileceğiz mi acaba? Şu top sıkıntı sadece. Okçu öldü de. Evet evet yüzde yüz de aldık. Öyle gelişine saldırdık ama yüzde yüz de aldık. Çok güzel oldu bu da.
Şöyle bir şey yok, tamam. Yuppi. yüzde yüz de aldık. Bu arada gençler e, kanalın e, kanal resmini değiştirdik. Böyle güzel bir şey yaptık. Onu inşallah beğenmişsinizdir umarım. Evet, bu savaşı da böyle bitirmiş bulunmaktayız. E, bu niye gelmiyor bir daha? Oha. Çok fazla taş kazandık. Bekleyin bir dakika. Şu haberleri bir okumam lazım. Hmm. Tamam. Dengeleme. Hmm. Bir kere çıkıyormuş ortaya. Kötü oldu bu ya. Neyse gençler, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Artı altı like'da hemen yeni bir Clash of Clans videosu çekmeye başlayacağım, çalışacağım. Bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı sakın ama unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.